Bugünkü son durağımız yaylanın balıkçı barınağı ve meşhur başkanımızın acaba burasını doğa temizler mi, üstünü kumlar örter mi dediği alandayız. Görüyorsunuz, anlatabilirim ama bir şeyi yaşayamazsınız. Felaket bir koku var. İnsanlar balkonlarında yemek yemeye çalışıyorlar. Rezalet bir durum. Burasının daha önce basın açıklamasında söylemiştim. Başkan tarafından acilen temizlenmesi lazım. Arkadaşlar biraz önce çektiler. Felaket sürüyor. İleride çöken evler var. Daha önce milletvekilimiz Okan Bey ile beraber Süleyman Bey ile esnaf başkanımızla burada bir açıklama yapmıştık. Keşan'da bir kere daha söyledim. Şimdi bir kere daha söylüyorum. Burası yaşanabilir gibi bir alan değil. Burada bir sürü insan yaşıyor. Burada bir sağlık problemi var, bir yaşam problemi var. Bunun acilen temizlenmesi lazım. Ama asıl yapılması gereken şey şu. Şu alana 7 tane mendireğin yapılması lazım. Süleyman Bey, esnaf başkanımız anlattı. Kalıcı bir çözüme ihtiyacı var ve yaklaşık 10 senedir bu yapılmadı. Acilen belediye başkanımızın, milletvekilimizin bu işlere el atması lazım. AKP milletvekilimizin ve bu alan bir an önce yapılıp yaylanın kurtarılması lazım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.